Merhaba, ben Orhan Kemal İl Halk Kütüphanesi'nden Kütüphaneci Rukiye Usta. Kütüphanemizin Etkin Kütüphane Projesi kapsamında düzenlemiş olduğu Kitap Sanatları Üzerine Söyleşi programına hepiniz hoş geldiniz. Sözü Selçuk Hocama bırakıyorum.
Kıymetli izleyiciler, hepinize merhaba. Ben Selçuk Aydın. Ee, yirmi iki yıllık meslek hayatımı son dört yılını akademik ortamda sürdürmeye devam eden bir kütüphaneci ve öğretim görevlisi arkadaşınız olarak kütüphanelerdeki zenginliklere dikkat çekmek istedim. Bu kapsamda kitap sanatlarına dair bir kısa bir söyleşi yapmak isterim. İnsan tarihin her döneminde günlük hayata dair işlerinin yanı sıra güzellik algısına ve estetik duygusuna hitap eden e, faaliyetlere ilgi duymuş. Günümüzde de sanat olarak nitelendirdiğimiz birçok uğraşla meşgul olmuştur. İnsanoğlunun kendini ifade etmesinin bir yolu olarak gördüğü sanat, aynı zamanda kuşaklara, gelecek kuşaklara güzel izler bırakabilme düşüncesinin de bir sonucudur. Ve günümüze kadar çeşitlenerek, dallanarak gelişimini sürdürmektedir. Sanat çeşitli yönleriyle bizim medeniyetimizin de içinde hep var olmuş ve kültürümüzün içerisinde önemli bir yer tutmuştur. Ee, İslam tarihi, Türk tarihi e, ve son olarak da özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş ve yükselme devirlerinde ortaya konan özgün anlayış, sanat alanında da muhteşem bir uygarlığın ortaya çıkmasını e, sağlamıştır. Geleneksel Türk kültürü ile İslam medeniyetinin aynı potada eritilmesiyle oluşturulan eserler, Osmanlı'ya has sanat anlayışının oluşmasına neden olmuştur. Bu sanatlardan biri de e, bugünkü konumuzun e, kapsayan kitap sanatlarıdır. E, biliyorsunuz her dönemde gelişmeye e, paralel olarak e, sanatta, e, işte ekonomide, siyasette, kültürde e, kendine yeni alanlar açar ve büyür. E, Osmanlı'da sadece e, on altıncı yüzyılda sadece askeri ve siyasi alanda değil, bilim ve sanat alanında da önemli gelişmelerin yaşandığı bir dönemdi. E, dönem yaşadı. Minyatür, tezhip, hat sanatı gibi kitap sanatları bu alanda başarılı çalışmalar ortaya koydular. Sanatın olduğu kadar sanatçının da değer gördüğü bu dönemde Kanuni, e, Muhibbi mahlası ile yazmış olduğu eserlerini e, dönemin ünlü tezhip sanatçısı Karamemi'ye süsletmişti örneğin. E, bizim kadim san-, e, kitap sanatları arasındaki e, en başta e, hat sanatına yer verebiliriz. Arapçada yazı, çığır ve yol anlamına gelen e, hat kelimesi terim olarak Arap yazısını estetik ve güzel e, yazma e, anlamı taşır. Bu ara, bu nedenle işte dilimizde hüsnü hat ya da el hattu hasen olarak geçmektedir. İslam yazılarını güzel yazma ve öğretme hünerine sahip kişilere ve sanatkarlara hattat, bu sanatın adına da hattatlık denmiştir.
En eski hat örneği sekizinci yüzyıldan kalma bir el yazması Kur'an olup e, şimdi İstanbul'da e, Türk İslam Sanatları Müzesi'nde bulunmaktadır. Batı'da hüsnü hatın karşılığı kaligrafidir. Kaynaklar kaligrafi sözcüğünü güzel yazma, genellikle estetik kurallara bağlı kalarak ölçülü yazma şeklinde tarif etmektedir. Bizim medeniyetimizde yine özellikle Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren gelişme yaşayan e, hat sanatı İstanbul'un fethinden sonra e, hattın merkezi e, bir şehir haline getirmiştir İstanbul'u. E, bu aslında şöyle e, şu, şu sözlerle de e, vücut bulmakta. Kur'an-ı Kerim Hicaz'da nazil oldu, Mısır'da okundu, İstanbul'da da yazıldı en güzel şekliyle. E, Türk hat sanatının kurucusu sayılan Şeyh Hamdullah'ın üslup ve anlayışı on yedinci yüzyıla kadar sürmüş. Hafız Osman, Rakım Efendi, Şevki Efendi, Sami Efendi, Ahmet Karahisari, Hafız Osman, Yesarizade, Mahmut Celalettin ve Kazasker Mustafa İzzet gibi dahi sanatçılarla en yüksek mertebesine çıkmıştır. Ee, yine e, en önemli kitap sanatları arasında sayabileceğimiz tezhip sanatı da uzun ve köklü bir geçmişe sahiptir geleneğimiz. Uzun ve köklü bir geçmişi vardır. E, Arapçada altın manasındaki zeheb sözünden e, gelen tezhip kelimesi altınlamak ve süslemek anlamındadır. Kitap sanatı olarak tezhip başta Kur'an-ı Kerimler olmak üzere el yazması kitaplar, duvar levhaları ve padişah tuğralarında özellikle e, kullanım alanı bulmuştur. Bilinen yine en eski tezhip örneği de Topkapı Sarayı e, Kütüphanesi'nde bulunan bin yüz otuz bir tarihli bir Kur'an sayfasıdır. Türk sanatında e, e, kullanılan ilk motifler Orta Asya'da göçebe yaşam tarzı içerisinde gelişen ve günlük kullanım eşyaları üzerinde görülen örneklerdir. E, ama İslam'dan sonra e, insan ve hayvan figürlerinin yerine bitkisel motifler, Rumi ve geometrik tarzdaki süslemeler almıştır. Günümüzde Güzel Sanatlar Fakültelerine ait e, e, bölümlerde e, öğretim yapılmakta. Bazı vakıf ve e, derneklerin e, özel e, kurslarında bu e, sanatın eğitimi devam etmektedir. Osmanlı döneminde dev, e, bütün sanatların olduğu gibi e, tezhip sanatı da devlet himayesinde e, usta müzehipler e, kanalıyla yürütülmekteydi. E, Abdülaziz döneminde Hacı Hasan Salih, ikinci Abdülhamit döneminde Tevfik Efendi, e, son dönemlerde de Muhsin Demironat, Rikkat Kunt ve e, kütüphanecilikte her zaman e, ismini andığımız e, Ahmet Süheyl Ünver hocaların e, bu alanda e, önemli çalışmaları vardır.
E, kökenleri e, yine geçmişe uzanmakla be, e, beraber kültürümüz içerisinde gelişip dal, e, e, ilerleyen sanatlardan birisi de minyatür sanatıdır. Minyatür, Latince kırmızı ile boyamak anlamına gelen miniare kelimesinden türeyen ve Fransızca'da da e, minyatür olarak anılan, dilimize de aynı şekilde geçen e, bir kelimedir. E, Işık, gölge ve hacim duygusunu yansıtmayan iki renkli e, resim sanatı olarak bilinen minyatür sanatına ait ilk örneklere Mısır papirüslerinde rastlanmaktadır. E, Türk kültüründe de Uygur Türklerinde e, Uygur Türklerinin yapmış olduğu minyatürler e, öne çıkmaktadır bu anlamda. E, Türk e, kültürünün kök, e, sanatına e, kaynaklık etmektedir. Osmanlı döneminde tasvir ve nakış sanatı olarak bilinen minyatür e, yine Kanuni devrinde gelişmeye başlamıştır. on altıncı yüzyılın ikinci yarısından itibaren e, üçüncü Murat'ın oğulların için düzenlediği sünnet düğünündeki Surname'de dört yüz yirmi yedi minyatürle e, kendini gösterir. Nakkaş Osman'ın e, bir eseridir ve doru, e, minyatür sanatının doruğu olarak nitelendirilir. on yedinci yüzyılda Nakşi, on sekizinci yüzyılda da Levni ile yine bu e, yükselişini sürdürmüştür. Yine e, kendi kültürümüz içerisindeki önemli minyatür eserlerine Topkapı Sarayı Müzesi'ndeki örneklerde e, rastlayabiliriz. E, uzun yıllar sonra Süheyl Ünver'in çabalarıyla yeniden e, canlanan minyatür sanatı günümüzde Günseli Kato, e, Nusret Çolpan, Gülbün Mesara, Gül, e, Gülçin Anmaç, Taner Alakuş gibi e, hocalarımızın e, faaliyetleriyle ve öğrencilerin faaliyetleriyle e, hala icra edilmektedir. E, Ebru sanatı da e, dilimize Farsçadan geçen bulut, bulutumsu anlamındaki ebr kökünden gelen e, kelimeden e, türetilmiştir. Kökeni e, e, budur. Kültürümüzdeki süsleme anlayışının estetiğinin ve zarafetinin bir simgesi olarak da geleneksel sanatlarımız arasında yerini almıştır. Ebru özel bir suyun üzerine çeşitli renklerde yapılan e, ve belli tekniklerle yapılan boyama e, sanatı olarak e, nitelendirebiliriz. E, burada oluşturan desenlerin kağıt üzerine geçirilmesi yoluyla yapılan bir süsleme sanatıdır. Asırlar öncesinden günümüze ulaşan ve birbirinden güzel örnekleriyle kitap sanatlarının içerisinde yer alan Ebru, yüzyıllar boyunca aslında kitap ciltlerinin iç ve dış kapaklarında aynı zamanda tezhip, hat ve minyatür ile beraber kullanılmıştır. Yani tamamlayıcı bir sanattır. Ebru sanatının kökenleri de yine dokuz ve onuncu yüzyıla kadar uzanıl, uzandığı düşünülmektedir. Japonya'da on ve on ikinci yüzyıllar arasında altın çağını yaşayan Sumie şeklinde anılan bir çeşit mürekkep boyama sanatı Sumigashi'nin Ebru ile bezleştiği, hatta Ebru'nun bir öncüsü olarak e, Ebru sanatın bir icracısı olduğu e, söylenmektedir. on üçüncü yüzyılda Türkistan'da, on dördüncü yüzyılda Herat yöresinde e, günümüz e, Ebru sanatının örneklerinin yapıldığı tespit edilmiştir. Yine e, en eski Ebru e, örneğine bin dört yüz kırk yedi yılına ait bir e, e, yayında e, rastlamaktayız. Bu yayında yine Topkapı Sarayı'nda sergilenmekte. Bu sanatın öncü isimleri on sekizinci yüzyılda Şebek Mehmet Efendi, Şeyh Saik Efendi, Hatip Efendi, on dokuzuncu yüzyılda Hezarfen Ethem Efendi, Nafiz Efendi ve Sami Efendi, yirminci yüzyılda da Necmettin Okyay, Niyazi Sayın, Mustafa Düzgünman, Hikmet Barutçugil e, gibi e, sanatçılarla e, değerlenmeye devam etmektedir. E, kadim sanatlarımız, kadim kitap sanatlarımızın e, en sonuncusu olarak da cilt sanatını e, dan bahsetmek isterim. E, cilt bir kitabın sayfalarını dağılmadan ve sırasıyla bir arada tutmak için yapılan koruyucu kapağı denmektedir. Arapça deri anlamına gelen ve e, bu kavram aslında yapılan işin de e, ismi olmuştur. Bilinen en eski cilt kapakları e, dördüncü yüzyıla ait papirüslerde yine rastlanmaktadır. Dünyada ilk defa işlenmiş deri üzerine madeni kalıpla basım yapılarak e, süslenen cilt, yani sanat haline gelen cilt Türklerdedir. Türk sanatçıları Herat işi olarak ünlenen en güzel cilt örneklerini vermişlerdir. on beşinci yüzyılda Herat ekolü olarak adlandırılan bu orijinal tarz zamanla dünyaya yayılmıştır. Ciltler malzemesine göre deri, kumaş, ebru, murassa ve lakeli olarak sınıflandırılabilir. Koruyucu bir kapak kullanarak yapılan bu kap-, bunlar genellikle süslü ve sanatlıdır. Cilt eseri, sanat eseri niteliğindeki ilk ciltler sekiz ve dokuzuncu yüzyıl Mısır'da ve Orta Asya Uygur kültüründedir, yer almaktadır yine. Ve birbirine arasında büyük benzerlikler, bu kültürler arasında büyük benzerlikler görülmektedir. Ciltler teknik olarak e, ve tezine göre farklı isimlerde e, e, anılırlar. Kaynaklarda Hatayi, Arap, Rumi, Memlük, Mağribi ve Türk gibi üslup adlarının yanı sıra bunların tasnifiyle ortaya çıkan Horasan, Buhara, Herat gibi coğrafi isimler almışlardır. on sekizinci yüzyıldan itibaren Batı ile ilişkiler doğrultusunda cilt sanatı e, önemini kaybetmeye başlamış e, ve klasik cilt sanatı önemini kaybetmeye başlamış. Batı'dan alınan barok, rokoko tarzı lake, yekşah, zilbahar süslemeli ciltler de e, e, bu alana katılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda kumaş üzerine sim ve sırmayla işlenmiş ciltler ortaya çıkmıştır. Cilt sanatının kültürümüzdeki usta isimleri Bahattin Tokatlıoğlu, Necmettin Okyay, Sami Okyay, Emin Barın ve e, İslam Seçen'dir. E, Sanat eserleri e, ait oldukları toplumların hayat anlayışını ve estetik algısını yansıtmaktadırlar. Her biri geçmiş mirasımızın eşsiz parçaları olan bu eserler bir yönüyle de bir yönüyle kültürel mirasımızın bir parçası iken evrensel bir dil olan sanat e, sanatı kullandığı için tüm insanlığın ortak e, zenginliği durumundadırlar. Geçmişten günümüze değin birçok değerli eserin meydana getirildiği bu kitap sanatları hem medeniyetimizde kitaba verilen değeri ortaya koymakta hem de tüm dünyaya Türk sanatının ve sanatçısının hikayesini anlatmaya devam etmektedir. Bu sanatlarla ilgilenen kişiler tarafından birçok çalışma yapılmaktadır günümüzde de. E, ama e, kültürümüzü tanıtma anlamında ve gelecek kuşaklara iletme anlamında aslında yeni çalışmalara da ihtiyaç duyulmaktadır. E, kütüphanelerin, yani özel ya da devlet kütüphanelerinin bu tarz e, sanatlara yer veren atölye çalışmaları yapmaları, e, buna uygun e, bölümler icra etmeleri, bölümlerimizde e, bu alanları ders, bu sanatları tanıtacak derslerin e, oluşturulması e, ya da işte e, konferanslar ve e, kongreler yoluyla e, bu alana e, dikkat çekilmesi, e, bu sanatın e, var, var olması ve sürdürülmesi yönünde e, benim de acizane tavsiyelerim arasındadır. E, teşekkür ediyorum.
Katkılarından dolayı Selçuk hocamıza teşekkür ediyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.